Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte.
Jenga oyunu oynayacağız.
Evet.
Jungle'ımızı dökelim. Bu oyunda iki kez dokunma hakkımız olacak. Biz kendi kendimize öyle karar verdik. Yani biz öyle yapalım dedik.
Aynen öyle. <laughs> Yani.
Şimdi tek seferde dokunduğumuzu alırsak hemencecik düşecek.
Heh.
Bu sefer panik yapacağız.
<laughs> Aynen öyle, hiç gerek yok.
Hiç gerek yok yani. Şimdi taşlarımızı dökelim.
Evet.
Böyle dizip oyunumuza başlayalım.
Heh. Başlayalım.
Haydi bize kolay gelsin.
Kolay gelsin. <laughs>
Şöyle. Üstüne koyacaksın değil mi?
Hı hı.
Hazırlayıp da koyacaksın. Aa, ne güzel çabucak bitecek.
Evet. Şöyle üçerli.
Ben seni yenerim.
Ben seni yeneceğim. Göreceğiz bakalım anniş.
Hadi bakalım.
Bence ben kazanacağım. Cezamız da...
Acılı şalgam.
Evet. <laughs>
En acısından şalgam içeceğiz.
Ben acısız istiyorum.
Hayır, acılı olacak.
Olmaz.
Ceza cezadır.
Yere git.
Hangimize olursa artık.
<laughs> Bana ne?
Hadi bakalım. Şundan şöyle dizelim.
İki kez dokunma hakkımız var. İki kere.
Ben üç kez dokunsam olmaz mı?
No. Bize ne diyorsun? Şekerciğim.
<laughs>
<laughs> Anneciğim.
Evet.
Şöyle.
Bu şimdiden sallanmıyor değil mi?
Yani. <laughs>
<laughs> Şöyle düzenleyelim de
Hı. Evet.
hemen gitmesin değil mi?
Hı hı. Hadi bakalım.
Evet, başlayalım.
Oyunumuza başlayalım.
Önce kim başlasın?
Sen.
Hadi küçüksün sen. Ben hakkımı sana veriyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Hadi sen yolu aç ki ben devam edeyim. Aklı sıra bu şey yapıyorum ya. İyilik yapmış gibi oluyorum ama hiç de öyle değil.
Yere git. <laughs> Eyvah eyvah.
Heh, oynatmaya başladı. Daha bismillah dur.
Hayır.
Hepsi birden oynadı. Ne yaptın?
<laughs>
Amanın.
Eyvah eyvah. Heh. Oh, kurtardım. <laughs>
Evet, şunu şuradan çekelim. Bana hazır geldi. Hop. Sana derken ben düşürtüyormuşum şimdi.
Evet. Hangisini alsam?
Ama bu tarafa doğru eğildi bizim kule.
<laughs> Şunu alayım.
Ha, buraya koyacağız değil mi?
Evet.
Ya ama yani neyse, acemiliğime geldi.
İlk düşüren mi olsun? İlk düşüren kaybetsin.
Evet. Tamam.
Tamam. Anlaştık o zaman.
Evet, bizim nasıl?
<laughs> Bizim nasıl?
Hadi bakalım.
Aa, biti biti, karameli biti. Aa, tek elleydi.
Evet.
Heh. Gidiyor.
Hop.
Bam! <laughs> Düştü.
<laughs> Bu tarafa gidecek.
<laughs> Evet.
Senden tarafa geliyor.
Şunu mu alsam? Ay olmuyor.
Bir.
Bir, evet.
Bir kez dokundun.
Ama daha benim sıfırdı ya.
Hayır, dokundun. Hop. Amanın.
Eyvah eyvah.
Evet, bir ona dokundum. Şimdi şunu alıyorum.
<laughs>
Heh. Kurtardım.
Hayır.
Ha gayret. <laughs> Bir.
Ay. <laughs> Sıfır.
<laughs> Hayır. İki. Hadi, hadi.
Düşüyor.
Üf, üf. Benim işim zorlaşacak.
Yaşasın kötülük.
Amanın gitti. Gitti.
Oo! <laughs>
Şimdi ben ne yapacağım? Yıkacağım.
Evet.
Hop. Ay ay ay.
Ya gene düşmedi ya.
<laughs>
Ama olmaz ki.
Ay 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 ay.
<laughs>
Hadi bakalım. <laughs> Gidiyor. Evet, gidiyor. Bir.
Buldum.
Ne ballısın ama ya.
Evet.
Olmaz ki. Ha hay ha ha hay ha ha hay. Ha ha hay.
Öyle yapmayaydın iyiydi. <laughs>
Hep sen ballı olacaksın yavru kuş. Ah.
Şimdi acılı şalgam ben mi içeceğim?
Dur bakalım. Büyük lokmayı büyük konuşma demişler.
<laughs>
Oh kebap.
Wow.
En kolayını al götür.
Düşecek. Düşüyor, yamuldu iyice.
Ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Gidecek, kesin gidecek.
<laughs> Evet.
Neyse, şifalı şekerim.
Şunu alsam bu zor tutuyor sanki. Şuradaki ne alemde? Evet. Buldum.
İnşallah ben içmem. İnşallah sen içersin.
Dur, dikkatimi dağıtma.
Amin.
Dikkatimi dağıtma. <gasps> Sallanıyor. Keşke öbür taraftan çekseydim.
Evet.
Gidiyor.
Çok dikkat istiyor. En ufak bir hata yıkıveriyor.
Aynen öyle. Dengeyi korumak lazım.
Hayat da öyle değil mi zaten? Ufacık bir hatada her şey alt üst oluyor.
Aynen öyle. Vallahi.
Hop.
Gidiyor. <laughs> Ama olmaz ki şimdi ya.
Şu tarafa koyayım da dengelensin.
Gene mi bana geldi? <laughs> Yürü git.
Hadi bakalım hadi.
Hmm. Oo.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Bak bilerek ortayı ayarlamış düşüreyim diye.
Dengeyi toparlayayım diyor öyle yaptı. Hain evlat. Şu oynuyor mu? Oynuyormuş.
Oynuyormuş.
<laughs> İyi oynuyormuş hem de.
<laughs> Evet.
Şimdi dokunduğumu alacağım değil mi?
Evet.
Şunu demin biraz önce yoklamıştım. O kötü durumdaydı.
Hmm. Ben bir tane buldum.
Şimdi ben...
Ama söylemem yerini. <laughs> Kaç tane? İki üç tane daha buldum.
Oo,
Oo, ballanmış.
azıcık olsun değil mi?
Yani. <laughs>
Nazar edeceğim, dur.
Düş, düş. Ya gene düşmedi ya.
Hay, hay. <laughs> Of.
Hmm.
Ha gayret.
Of deme, pop de. <laughs>
Hadi hadi. Eyvah eyvah eyvah.
Aa, gidiyor. Gidiyor.
Yamulttun tabii. Şimdi ben ne yapacağım? Şunlara ağırlık indi.
Aynen öyle. Tam ortada.
Gene ben şu ortadakinden bir şey yapsam. Evet, bu hazırmış. Canım canım canım.
Hayır. <laughs> Ben içmek istemiyorum.
Canım canım. Beni bekliyormuş. Bir. Heh, aldı. Aman Allah'ım aldı vallahi.
Evet. Aldım bile.
Şu hazır mıdır, düşecek midir? Sence?
Bence düşer. Evet.
Evet.
Doğru tahmin ettim.
Düşermiş.
Bizim nasıl?
Oy oy oy. Şuradakini göndersem.
İki. Onu mecbur alman lazım.
Evet. Almam lazım da.
Evet. O kolay gibi anne. Değil mi? <clears throat>
Vallahi.
Yoksa ben mi içiyorum?
Ha gayret.
Annem içiyor.
Lütfen.
Ben içmeyeyim.
Hiç de kolay değilmiş. Gidiyor, dağılıyor. Uçacak, uçacak.
Uçacaksın.
Sus sus, telif yeriz.
<laughs> Ama ne yapayım, şarkı da çok güzel.
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
<gasps> Düşüyor anne, düştü.
Çok az kaldı.
Düştü. <laughs>
Ama olmaz ki ya. O kadar uğraştım.
We are the Jackson and we...
Hatta ne yaptım biliyor musunuz? Bir tanesini çok zorladım. Onun yanındaki baktım çıkmayacak. Hemen yanındaki bitişiğindekini zorladım. O çıkmaya başlayınca hemen onu çektim. Azıcık kandıracaktım ama olmadı. <laughs> İşte ha, haksızlık olmaması gerekiyormuş.
Yani aynen öyle.
Ne yapalım yani?
<laughs> Evet, şimdi ben cezayı getireyim.
Neyse cezamızı çekeceğiz.
Getirelim bakalım.
Hadi getir bakalım. Üf ya.
Evet. Şöyle hazırlayalım.
Öğlen öğlen de pek güzel olacak ama olsun. Neyse ben birazcık severim işte.
Değil mi?
Acılı şalgamı severim aslında, güzel oluyor.
Çok güzel oluyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi başka oyunlarımızda daha farklı şeyler yapacağız.
Şifalı şifalı.
Kanalımıza abone olun, üye sayımız artsın, abonelerimiz artsın. Sizlere daha fazla bir şeyler yapalım, eğlenceler düzenleyelim. Çok güzel şeyler planlıyoruz.
Evet. Al bakalım.
Aklımızda çok güzel şeyler var. Evet, cezamızı da çekeriz böyle, değil mi?
Aynen öyle. Cezamızı <laughs> çekelim mi?
Ya şimdi meyve suyu, vişne suyu falan zannetmesin kimse.
Yok yok, gösterelim.
Getir bence acılı şalgamı da göster de.
Evet.
Ciddi ciddi acılı şalgam içiyorum. Ama çok güzel ya. Ben çok severim.
Şöyle şalgamımızı da gösterelim.
Evet, acılısından.
Evet. <laughs> Afiyet bal şeker olsun, şifa olsun inşallah.
Amin amin.
Amin.
İstanbul Eminönü'nde çok güzel turşular vardı. Balık ekmekçiler var.
Evet.
Teknelerde balıklar satılıyor. Oradan balık ekmeğin yanında bunlardan aldık. O kadar güzel olur.
Çok güzeldi ya.
Tavsiye ederiz. İmkanınız varsa mutlaka gidin için.
Tavsiye ederiz. Evet.
Turşuları, yani şalgam suyu çok harika bir lezzet.
Evet.
İçmeye devam.
<laughs> Ben de mi içsem, ne yapsam?
Olmaz. Tüm cezaları ben alacağım. Bu şalgamı ben içeceğim.
Vermem. Benim. <laughs> Hayır, olamaz.
<laughs>
<laughs> Hı?
Acı acı güzel gitti.
Çok güzel ya.
Evet, bana afiyet olsun.
Evet. <clears throat> Afiyet olsun.
<laughs> Cezamızı da çektik.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Mutlu kalın.
<laughs>